Sevgili YouTube, şöyle ikinci zindana girmeden bölüm arasında bir upgrade yapalım dedik. Seriyle alakası olmayan bir upgrade. Auction House'a girelim. AFK mı satalım Minotaur? Minotaur basalım ya, elimize giyeriz. Varsiçe değil de Minotaur. Normal değil, Auction House yapacağım. Fiyat ne kadarmış bakalım. Search diyeceğim. 8.55'e var. Pazarda kaça var? Normal diyeceğim. 8.55'ten alalım Auction House'tan. 100 milyon gold paramız var. Ya birikir bu arada 60 milyon gold çarı kassak da. Artı 3'leyelim hepsini. Önce. Artı 4'ler 17 milyon. Daha temiz bu arada. Artı 4'ler 16 milyon. Bir tane artı 4 çekeyim. İlk Blue Wing'imizi basalım. No animasyon. Pat artı 4. İkinci. Şunu basıyoruz. Artı 4. Hemen bunu yakıyoruz ardından. Yandı. Bu da yanacak muhtemelen artı 4. Artı 5'e yakalım bunu. Artı 5. Artı 6. Güzel. Minomuzun biri artı 6 olacak. Artı 5 artı 4 olacak. Vazgeç diyeceğiz. Pat. Geçti artı 4'e. Artı 3 mü? Kerim artı 4'ünü. Geçti. Artı 3'e basmışım. Ben de heyecanlanıyorum. Şu da artı 4 olur. Yandı. Bu artı 5 olmaz. Yandı. Bu orada artı 4 olur. Şuraya koyarsak. Geçti. Minoları basıyoruz. Vazgeç diyeceğim. Pat burada vazgeç diyeceğim. Pat artı 4. Güzel. Hepsini artı 4'e bastık minoların. Blue Wing artı 5'e geçer mi? Tam şu an yeri ve zamanı bence. Artı 5'e yandı Blue Wing. Artı 4. Artı 5 dümdüz basılacak. Artı 5. Güzel çıkardık. İyi çıkardık. Şu an kârdayız. 16, 10, 15, 15, 15. 60 milyon bunlar. 2M kârdayız. Ama bunu artı 5'e böyle basarsak geçerse şu an kârdayız. Totem yapacağım arkadaşlar. Totem yapacağım. Üstümdekilerin yerini böyle değiştireceğim. Bu çok önemli. Seriyi basacağız. Hepsini geçireceğiz artı 4, artı 5'e. Şu artı 5 zaten, bu artı 5. Bunları artı 5'e geçireceğim seri seri. Bu 1. Bu 2. Bu da geçerse kar. Geçti. 3 tane artı 5'imiz var. Artı 6'ya basarken hepsini bile yakabiliriz, öyle söyleyeyim. Tohum atıyoruz, devam ediyoruz. Son sigaramı yakacağım. Minotorunuzu koyuyorsunuz, böyle basıyorsunuz, artı 6'ya geçiyor minotorunuz. Vazgeç diyorsunuz, pat artı 6. Olmadı. Ön izleme diyorsun, vazgeç diyorsun. Basıyorsun, koyuyorsun, artı 6'ya geçiyor burada. Şu an geçti. Geçmeme ihtimali yok. O zaman bu artı 6. Yani o değilse. Ananı! O artı 6 Minotaur istiyorum lan ben.
Aa, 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 inanamıyorum ya. İnanamıyorum ya. Şimdi 15 tane Minotaur basmadım mı? Çok yaktık arkadaşlar. Çok yaktık. Daha da yakmayalım artık. Çok yaktık. Al sana Arch Sword abi. Al sana Arch Sword. Al sana Arch Sword. Bizi bitirdin, bizi batırdın. Al sana Arch Sword. 3 tane artı 6 parası yaktım. 3 tane artı 6 alsaydım 7'ye sallayacaktım. Ya ne yavaşı baba ya. Geçiyorsa geçiyor, geçmiyorsa geçmiyor. Sokarım öyle işe ya. Sinir krizi geçirdim arkadaşlar. Gerçekten sinir krizi geçirdim. Bunu 7'ye basarsak kâr ediyoruz. Basalım mı? Sinirden böyle küplere bindim ya. Delirdim ya. Nasıl ya? Nasıl ya? 3 tane artı 6 parası ya. Yemin ediyorum ev kirasını verdim. Yanarsa ağlarım. Beni üzer. Kalbimi kırar. Ben gideyim expert'i bulayım. Tatlımız kaçtı Ali Rıza Bey. Hata, büyük hata ettim ya. Ben bu yüzden diyorum artı basmayayım diye. Ben artı 6'dan 7'ye basmam lazım benim direkt Arkana'yla. Hani benim gerçek anlamda bunu yapma yeteneğim yok. Ben çok kötü yeteneğim benim. Yani artı basamıyorum. Özürlüyüm herhalde ya. Herhalde özürlüyüm yani. Ya yüksek ihtimal özürlü olabilirim. Geçer sandım yani, hani bu kadar zor olmaması lazım, anladın mı? Bir artı 6 item basmanın. Abi bu kadar zor olmaması lazım. Aşırı zor. Aşırı zor.